Yeni güne dair bir de değerlendirme alacağız. Karşımızda Gedik Yatırım, Yatırım Danışmanlığı Müdür Yardımcısı Eda Karadağ var. Eda Hanım günaydın, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar Semra Hanım, iyi yayınlar.
Teşekkürler. E, borsada bir süredir e, bir toparlanma göremiyoruz. Toparlanma çabasının ne yazık ki bir miktar daha cılız kaldığını görüyoruz. E, dün itibariyle yüzde bir nokta seksen beşlik bir artış var. E, bugün nasıl başlamasını bekliyorsunuz? Ya da şunu sorayım aslında, yeniden yükseliş trendine geçti diyebilmemiz için Borsa İstanbul'da hangi seviyeleri takip etmemiz gerekiyor?
Şimdi e, piyasada söylediğiniz gibi bir iştahsızlık var. Yatırımcılar yatırım yapmaya çekiniyor ve son dönemde aslında yeni bir hikayemiz yok, mevcut hikayeler var ama artık eskisi kadar etkisini gösteremiyor. Dolayısıyla Borsa İstanbul'da ivme kaybetmeye devam etmekte. Özellikle Ekim ayının ilk yarısını tamamladık ve baktığımız zaman performansına dokuz bin puanların altına gerilemesi, o kritik eşik seviyemiz olan sekiz bin yedi yüz puanlara kadar gelmesi piyasaları daha da tedirgin etti. Şimdi son iki gündür sekiz bin yedi yüzlerden hep tepkilerle karşılaşıyoruz ama zaman zaman da sekiz bin yedi yüzlerin altına doğru gerilediği görülüyor. Şimdi bizim için burada önemli olan sekiz bin yedi yüz puan seviyesinin üzerinde hareketini koruması. Koruması durumunda yukarı yönde ivmesinin devam etmesini beklerim. Ama bu yükseliş trendi başladığı anlamına da gelmez. İlk etapta bir dokuz binleri takip edeceğiz. Yani sekiz bin yedi yüzlerin üzerinde tutunmayı başarması durumunda dokuz bin puanlara kadar hareketini devam ettirmesini bekleyebiliriz. Sonrasında dokuz binleri konuşuruz. Eğer ki başarılı olursa dokuz bin puanların üzerindeki kapanışlarına başlaması yavaş yavaş borsanın yükselişine devam edeceği şeklinde de yorumlanabilir. Dolayısıyla bir ilk etapta kısa zamanda veya kısa vadede diyelim bu seviyeleri takip etmekte yarar var. Çünkü bu seviyelerin üzerinde kapanışları görülmediği müddetçe borsada yaşanan yükselişleri geçici bir yükseliş olarak yorumlamaya devam edeceğiz. Tabii ki şu an için yukarı yönde hareketi konuştum ama ne yazık ki hala aşağı yönde tepkinin bittiğini de söyleyemiyorum. Özellikle bu sekiz bin yedi yüzlerin altındaki, e, seyirler önümüzdeki günlerde biraz daha devam ederse, bu yerini günlük kapanışlara bırakırsa bu noktada sekiz bin beş yüz puanlara kadar da düşüşün devam etmesine neden olacaktır. Dolayısıyla şu an için kritik seviyelerdeyiz. Daha net bir şekilde borsanın ne düşüşünün bittiğini söyleyebiliriz ne de yeniden yükselişe geçti diyebiliriz. Bu nedenle bu belirttiğim seviyeleri ilk etapta izlemeye devam edeceğiz. Bu seviyeler bölgesinde kaldığımız müddetçe de bir süre daha yön arayışının süreceğini ben düşünürüm. Bu seviyelerin dışına çıkması O zaman borsada yavaş yavaş yeni bir trendin başladığı şeklinde yorumlanacaktır. Şimdi teknik anlamda değerlendiriyoruz ama uzun bir süredir bildiğimiz bir şey var. O da temel anlamda aslında borsanın hareket ettiği. Yani temel olarak hikayeler borsa üzerinde etkisini göstermeye devam etti ve devam edecek. Şu anda gözler nerede? Enflasyonda, Merkez Bankası'nda. Yarın Merkez Bankası'nın faiz kararı var. Herhangi bir değişiklik beklenmiyor. Metinde de çok büyük bir değişiklik beklenmiyor. Ama piyasada diyor ki Ekim ayı enflasyonu gelsin. Ekim ayı enflasyonu sonrası Merkez Bankası'nın faiz indirimine ne zaman başlayacağı veya başlamayacağı sinyalini görmeye başlarız. Biraz sıkıştı aslında piyasa. Yani merkezle ilgili para politikasında nasıl bir aksiyon alınacak, bu belirsizliğini koruyor. Enflasyon tarafında düşüşler başladı diyoruz ama hala ikna edici bir şekilde değil. Özellikle hizmet enflasyonuna da detaylarda baktığımız zaman o katılığın devam ettiği görülüyor. Yani önümüzde birkaç veri seti daha görmemiz gerekmekte. Onun dışında yabancılarla görüşmeler yapılıyor ama yine de yeterli derecede bir yabancı girişinin olmadığını da takip ediyoruz. Yani şu anda piyasada bir bekleme havası var. Bu da tabii ki bir tedirginlik yaratıyor, iştah zayıflıyor, jeopolitik gelişmeler de zaman zaman piyasaları rahatsız edebiliyor. Dolayısıyla kısa vadede çok güçlü bir yükseliş beklentim yok. Belirttiğim seviyeleri destek ve direnç noktaları olarak yatırımcılar takip edebilirler. Bu seviyelerin dışına çıkmadığımız müddetçe de borsadaki yön arayışının devam edebileceğini düşünüyorum.
Peki yerli yatırımcı bundan nasıl etkileniyor Eda Hanım? Yani çünkü son birkaç yılda borsa tarafında yaşadığımız o yükselişler yerli yatırımcının çok ilgisini çekmişti. Yerli yatırımcı çok büyük ilgi göstermişti borsa tarafına. Şu an yatırımcı sayısında bir azalma var mı yerli tarafında?
E şimdi şöyle, piyasanın en böyle yükseldiği dönem, rekor üzerine rekor kırdığı dönemlerde haliyle yatırımcılar çok iştahlıydı ve yeni yatırımcı sayısında da ciddi bir artış vardı.
Hı hı.
İşte o dönemler halka arz furyasında konuşuyorduk, sizinle de yaptığımız yayınlarda da bunu ele almıştık.
Hı.
Yani orada inanılmaz bir yeni yatırımcı sayısında artış yaşandı. Ama şu anda bu artış hızının azaldığını görüyoruz. Neden? Yeni yatırımcılar özellikle şu an yatırım yapmaya çekiniyorlar. Çünkü piyasaya girdiklerinde piyasada her hisse senedinin yükseldiği bir dönemde girmişlerdi. O yüzden karar vermeleri çok kolaydı. Ama ben her zaman o dönemde de yaptığım yayınlarda ifade ediyordum. Şu an için belki kolay ama sonrasında hikayeler değişecek. Ve iki bin yirmi dört yılında da bu hikayelerin değiştiğini görmeye başladık.
Hı hı.
Şimdi bu nedenle çok fazla yerli tarafta yeni yatırımcı sayısı çok yok. Biraz o artış hızının azaldığını görüyoruz. Tabii ki mevcutta bir yatırımcı var. Özellikle de piyasayı bilen, geçmişte bazı deneyimleri olan, Bu tarz volatil dönemleri atlatan yatırımcılar biraz daha tabii ki deneyimli oluyorlar ve nasıl bir yol alacaklarını biliyorlar. Biz de her zaman şunu söylüyoruz. Şu an için evet, kısa vadede belki borsanın e, bir potansiyeli olmayabilir. Çok güçlü bir getiri sağlamayabilir. Ama bu dinamikler değişecek. iki bin yirmi beş yılında özellikle faizlerin inmeye başladığı dönem itibariyle şirket karları üzerinde baskının azalmasını konuşuyoruz ve azalması durumunda biraz daha tabii ki piyasanın da desteklenmesini, piyasaya yönelik iştahın artmasını da söylemekteyiz. Dolayısıyla yatırımcılar evet şu an için kaçıyorlar, tedirgin oluyorlar, yatırım yapamıyorlar ama iki bin yirmi beş yılı ve sonrasında tekrardan borsaya yönelik talebin, e, artmaya devam edebileceğini de değerlendiririz.
Peki yarınki Merkez Bankası'nın faiz kararını konuşalım biraz isterseniz. Kasım ayına ilişkin beklentiler çok güçlüydü ta ki Eylül ayı enflasyonu gelene kadar. Eylül ayı enflasyonu geldikten sonra beklentilerin Kasım ayından sonrası sürece ertelendiğini görüyoruz. Sizin beklentileriniz de ertelendi mi? Sizin beklentiniz ne zaman? Merkez Bankası'nın ilk faiz indirimini ne zaman yapmasını beklersiniz? Ve eğer zaten Kasım'da bir indirim yapacaksa da bu yarınki karar metninde de bir e, sinyal vermesi gerekmez mi Merkez Bankası'nın?
Şimdi Eylül ayı toplantısında ne görmüştük? O sıkı duruşumu koruyacağım ifadesi biraz daha yumuşatıldı. Elimdeki araçları kullanmaya devam edeceğim ifadesi yer almıştı. Şimdi Eylül ayı enflasyonu piyasa merakla bekledi. Evet, yıllık bazda söylenildiği şekilde yüzde ellinin altına gerilediğini gördük ama aylıkta hala enflasyon tarafında istenilen noktada değiliz veya hedefe doğru bir ilerleme kaydedemediğini takip ediyoruz. Bu da tabii ki merkezin faiz indirim beklentilerinin bir nebze de olsa ötelenmesine yol açtı. Özellikle birçok yabancı kurum Eylül ayı enflasyonu sonrasında iki bin yirmi beş yılına ötelemeye başladılar. Bizim de normalde beklentimiz Kasım veya Aralık, yani yılın son çeyreğinde, yılın sonuna doğru bir faiz indirimini gerçekleştirmesi yönündeydi. Eylül ayı enflasyonu sonrasında biraz daha bu beklentilerin iki bin yirmi beş yılına ötelenebilme ihtimalinin olduğunu değerlendiriyoruz. Ama yine de Ekim ayı enflasyonunu görmek gerekiyor. Yani bir Ekim ayı enflasyonunu alalım. Ekim ayı enflasyonu sonrası piyasa daha net bir şekilde bu yıl merkezin faiz indirimine başlayacak mı, başlamayacak mı beklentisini şekillendirecektir. Yarınki karar metninde Merkez Bankası'nın çok büyük bir, e, dilinde, yani metin dilinde değişikliğe gitmesini beklemiyoruz. Eylül ayı metinle, e, hemen hemen paralel bir metin karşımıza çıkabilir. Çünkü Yarın için çok erken. E, zaten her zaman Merkez Bankası, gerek Merkez Bankası Başkanı Sayın Fatih Karahan, gerek Merkez Bankası Başkan Yardımcıları da olsun, her zaman söyledikleri bir şey var. Uygulanan bir politika var. Biz bu politikaya inanıyoruz, güveniyoruz ve uygulamaya devam edeceğiz. Faiz indirimi söylentileri çıktığı zaman bile şu an için erken, biraz daha veri görmemiz gerekiyor diyorlar. Biz Haziran ayı itibariyle enflasyon düşüşün başladığını gördük yıllık tarafta ama hala güven verici bir noktada değiliz aslında. O yüzden Merkez Bankası bu konuda acele etmiyor. Özellikle aylık enflasyonu yakından takip ediyorlar. Ne zaman ki aylık enflasyon da merkezin hedeflerine doğru yakınsamaya başlar, merkezi ikna eder, o zaman zaten merkez dilinde değişikliğe gidebilir diye düşünüyoruz. Dolayısıyla yarınki metin sonrası Kasım ayına bir sinyal geleceğini şu koşullar altında çok fazla beklemiyoruz. Ekim ayı enflasyonu önemli. Ekim ayı enflasyonunda da düşüş devam eder. Biraz daha piyasa buna ikna olursa belki Kasım ayı toplantısında Merkez Bankası para politikası metninde biraz değişikliğe gidip Aralık veya sonrası için sinyal verebilir. Ama yarınki toplantı özelinde çok büyük bir beklentimiz de bulunmuyor.
Evet. Merkez Bankası'nın karar metninden benim gözlemlediğim Eda Hanım, aylık enflasyon ifadesini sıklıkla kullanıyor. Geçtiğimiz ayki karar metninde ek sıkılaştırma ifadesini kaldırmış olması, sıkılaştırma devam edecek ama ek bir sıkılaştırmaya şu anda e, ihtiyaç duyulmadığı ya da şu anda böyle bir görünümün, görünümün olmadığına dair o ifadeyi kaldırdı. Dolayısıyla bir zirveye çıkış tamamlandı ama zirvede ne kadar kalınacak ya da zirveden ne zaman aşağı inilecek onu bilmiyoruz. Onu işte bilebilmek için de aylık enflasyonu takip ediyoruz. Aylık enflasyonu çok altını çiziyor Merkez Bankası. Ekim enflasyonunu işaret ettiniz. Ekim enflasyonu ne gelebilir ki Merkez Bankası böyle bir pozisyon alabilir? Bir de e, bunun trend olmasından bahsediyor Merkez Bankası. Yani sadece bir aylık veriye bakarak bir faiz indirim sinyali verebilir mi Merkez Bankası? Yani bunun birkaç ay daha devam etmesi halinde, yani bir trende dönüşmesi sonrasında aslında sinyal vermesi beklenmez mi?
Kesinlikle öyle. Yani biz bunu küresel tarafta da gördük. Avrupa'da, Amerika'da ve İngiltere merkez bankaları bile faiz indirimlerine başlarken biraz daha ellerini kuvvetlendirdiler, veri görmek istediler, verileri biriktirdiler.
Hı hı.
Zaten biz bunu içeride Merkez Bankası'nda da gördük. Haziran ayı enflasyonu açıklandı. Piyasa bir anda Merkez Bankası bu yıl faiz indirimlerine başlar dedikten sonra Merkez Bankası Başkanı Sayın Fatih Karahan'ın bir açıklaması vardı. Tek bir veriyle hareket etmeyeceğiz. Biraz daha veri seti görmemiz gerekiyor demişti.
Hı hı.
Dolayısıyla bu şu anda Tek bir veriyle hareket edebileceklerini biz de değerlendirmiyoruz. Bu nedenle biraz daha veri görüp biraz daha veriyi biriktirmek daha değerli olacaktır, daha önemli olacaktır karar vermeleri açısından. Bu nedenle zaten Merkez Bankası tarafından gelen açıklamalara baktığımız zaman piyasa sürekli faiz indirimini konuşurken, hatta bazı yabancı kurumlar Eylül ayında Merkez Bankası faiz indirebilir diye konuşurken bizim içeride Merkez Bankası duruşunu bozmadı.
Hı hı.
Biz hala sıkı duruşumuzu koruyoruz ve gerekli görürsek piyasaya müdahale ederiz, yakından takip ediyoruz ve faiz indirimlerini düşünmüyoruz dediler.
Evet. Hı hı.
Aslında bu bile politikasına ne kadar güvendiğini bize gösterdi. Hem yerliye hem de yabancıya.
Hı hı.
Dolayısıyla faiz indirimlerine evet bir şekilde başlayacaklar ama bu konuda acele etmiyorlar. Neticede uygulanan bir politika var bir buçuk yıldır ve özellikle makro görünüm açısından enflasyonda yavaş yavaş sonuçlarını almaya başlıyoruz veya başlayacağız diyelim biraz daha veri gördükten sonra. İşte cari taraftaki durum olsun, rezervlerde artış olsun, bunların hepsini bir buçuk yıllık o sınavın sonunda görmeye başladık. E şimdi bir anda çok ani bir şekilde karar alırsa ve hemen agresif bir şekilde faiz indirimlerine başlarsa o zaman piyasa da buna ters tepki verir ve bu sefer de alınan sonuçlar da e, devam etmeyebilir. O netice sürdürülemeyebilir. Merkez Bankası bunu bildiği için şu anda daha temkinli hareket ettiğini değerlendiriyorum.
Hı hı.
Zaten biz de kurum olarak eğer ki bu yıl özelinde merkez faiz indirimine başlarsa şu an için iki yüz elli baz puanlık bir faiz indirimine gidebilir şeklinde konuşuyorduk. Yani çok agresif bir Merkez Bankası izlemeyeceğiz. Hatta iki bin yirmi beş yılında da izlemeyeceğimizi ben düşünüyorum. Faiz indirimlerine başlasa bile temkinli hareket edecektir ki biz bunu iki bin yirmi dört yılında da Avrupa, Amerika ve İngiltere'de de izliyoruz. Onların da ne kadar temkinli bir şekilde hareket ettiğini.
Hı hı. Peki. Çok teşekkür ederiz Eda Hanım. Çok sağ olun yayınımıza katıldığınız için.
İyi yayınlar.
Teşekkürler. Gedik Yatırım Yatırım Danışmanlığı Müdür Yardımcısı Eda Karadağ ile değerlendirmiş olduk yeni güne başlarken finansal piyasalardaki gelişmeleri.